Merhaba arkadaşlar. Günlük neden bir adet turp tüketmeliyiz? Şunun için tüketmemiz gerekiyor. Hem bağışıklık sistemimiz için, hem saç ve cilt sağlığımız için, hem de kan basıncımızı düzenlemek ve beyin sağlığımız için günlük bir adet turp tüketmemiz gerekiyor. Çünkü turpun içerisinde C vitamininden B8'e kadar birçok vitamin var. Aynı zamanda folik asit, biyotin, potasyum, kalsiyum, efendime söyleyeyim birçok da mineral var. Ve en önemlisi de kükürt var arkadaşlar. Kükürt minerali var. Sülfür. Sülfür özellikle kandaki oksijen miktarını dengede tutan bir mineral. Deri hastalıklarına karşı vücudu koruyan bir mineral. Kandaki oksijen miktarını dengede tuttuğu için beyin sağlığı için çok önemli bir mineral arkadaşlar. Ve aynı zamanda sülfür yani kükürt soğuk algınlığından ya da başka sebeplerden kaynaklı vücutta oluşan gazın bağırsaklardan atılmasını sağlayan en önemli mineraldir arkadaşlar. Kükürt olmaz ise vücut bu gazı bağırsaklardan atamaz ve mideden yemek borusu yoluyla ağızdan atılmasına zorlar vücudu. Bu gaz yemek borusuna büyük tahrişler yol açar. Yemek borusunda yaralar oluşturabilir. Midede yaralar oluşturabilir. İnce bağırsakta enfeksiyon oluşturabilir ve bağışıklık sisteminin küt diye aşağı düşmesine sebep olur arkadaşlar. O yüzden turp çok güzel bağışıklık güçlendirici bir üründür arkadaşlar. Çocuklarınıza da mutlaka salatalarda ya da başka türlü bir şekilde tükettirin. Günlük bir adet kükürtün özellikle akşam yemeklerinde tüketilmesinde büyük fayda var. Saç, tırnak, kaş ve kirpik sağlığı için de çok önemlidir turp. İçerisindeki az önce bahsetmiş olduğum efendime söyleyeyim biyotin, kalsiyum vesaire vitaminlerden dolayı. Kan basıncını dengede tutar. Yani tansiyonun düşmesine ya da yükselmesine karşı tedbir alır arkadaşlar. Kalp krizi geçirme riskini de azalmasına yardımcı olan bir özelliktedir turp. Çünkü vücuttaki gaz az önce söylemiş olduğum gibi atılmaz ise kana karışır ve sizi çok büyük rahatsızlıklara sebebiyet verdirebilir. Kalbinizi sıkıştırır, Allah esirgesin bu gaz. O yüzden günde bir adet kükürtlü bu mükemmel sebzemiz olan turptan tüketiyoruz arkadaşlar. Herkese şifalı olsun.